Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Mayıs Pazartesi A B D Will Rogers Downs Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. Yedili Plase'nin ilk ayağı saat yirmi birde, e, üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir satış koşusuyla başlayacak. Koşuya baktığımızda koşu yedi bin beş yüz dolarlık bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on bin dolar olan. Burada son startında bin altı yüz metre kum pistteki maiden koşuyu iki boydan fazla bir farkla kazanan, e, üç numaralı No More mister Nice Guy önereceğim isim. Atların performansları birbirlerine çok yakın. E, biraz zor bir koşu, az isim start alıyor olmasına rağmen. E, tek atla geçmek istiyorsanız üç, iki atla geçmek istiyorsanız beş numaralı Polar Express Alfredo Triana Junior ile son startında bin altı yüz metrede ikinciliği var yedi bin beş yüzlük satış koşusunda. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi bir yirmi sekizde üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir satış koşusuyla start alıyor. Koşuda yedi isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu beş bin dolarlık bir satış koşusu. altı numaralı <clears throat> Dixieland Candy ile başlayacağız. Floyd Weather Junior ile start alacak olan bir isim. Son üç startında yirmi bin dokuz yüzlük şartlı koşularda start almış bin iki yüz ve bin altı yüz metre kum pistlerde bu seneki üç startında. Bugün Floyd Weather Junior ile start alıyor altı numaralı Dixieland Candy. üç numaralı Big Tiny Alfredo Triana Junior ile start alacak olan bir isim. bin iki yüz metre kum pistte son startında bir ikinciliği var dokuz Mayıs'ta bu hipodromda. yedi numaralı Angels Cut Obed Sanchez ile şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak iki isme iki isim daha önereceğim. altı, üç ve yedi yeterli gibi gözüküyor ama program zayıf diye bu iki ismi de ekliyorum ben. bir numaralı Hey Roxy Gustavo Herrera ile iki numaralı She's a Hot Flash Jose Medina ile bu koşuda son şans verdiğim isim. She's a Hot Flash'ta bin yüz ve bin iki yüz metrede son üç startında iki tane ikinciliği olan bir isim. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Burada da üç numaralı She's Fire and Ice Alfredo Triana Junior ile tek olarak önereceğim isim. elli, e, altmış dokuz handikap puanı var. Koşuya baktığımızda koşu yedi bin beş yüz on bin bandında bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on iki bin altı yüz elli dolar olan üç numaralı She's Fire and Ice Alfredo Triana Junior ile start alıyor ve son startında yirmi bin dokuz yüzlük bir şartlı koşuyu bir boydan fazla bir farkla kazanıyor. Ee, bin altı yüz metre kum pisti bir otuz dokuz kırk altı ile gruptaki diğer isimlere bakınca öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum üç numaralı She's Fire and Ice'ı.
Bir sonraki ayak, e, üçüncü ayak maiden koşu. E, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. beş isim start alıyor gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu yirmi üç bin yedi yüz altmışlık bir maiden koşu. iki numaralı Sweet Tea Red Floyd Weather Junior ile start alıyor. E, yirmi üç bin yedi yüz altmışlık kariyerin ilk startında, yani bugün koşuyla aynı değerdeki koşuda üçüncülüğü var. Daha sonra bir gömlek düşük bir maiden koşuda on dokuz bin sekiz yüzlük koşuda ikinciliği var. bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistte bu startları yirmi yedi Nisan ve on bir Mayıs'ta. Bir numaralı Candy is a Dandy Alfredo Triana Junior ile start alıyor. Sweet Tea Red'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Burada da görüyoruz. Ee, ondan önce de yirmi üç bin yedi yüz altmışlık bir koşuda ikinci, ikinciliği olan bir isim. Koşu bu ikisi arasında geçer gibi gözüküyor. Ben yanlarına beş numaralı Lenas Shadow'u ekliyorum. Sürpriz anlamında Gerardo Mora ile start alacak olan o da, e, bin yüz metre, e, kum pistteki bir önceki startında burun farkıyla ikinci olmuş. Ondan önce de kırk binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş metre kum pistte geçen seneki son startında. Dördüncü ayakta yine bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte koşuda sekiz isim start alacak. Ee, sekiz numaralı Bet Your Life ile başlayacağız. Koşuya bakalım. Koşu yedi bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu. sekiz numaralı Bet Your Life Floyd Vader Junior ile start alacak olan bir isim. Tampa'da start almış üç, yirmi üç Şubat ve dokuz Mart'ta Tampa'dan buraya gelen bir isim. Floyd Vader Junior ile start alıyor. beş numaralı Kirby Derby Jose Medina ile şans verdiğim bir isim. Ee, on beş binlik maiden satış ve on dokuz bin sekiz yüzlük maiden koşularda üçüncülükleri var. bin altı yüz metre kum pistte yirmi Nisan ve on bir Mayıs'taki son iki startında. Bir numaralı Sam Dude Gerardo Mora ile start alıyor. O da bin altı yüz metre kum pistte son iki startında dört Nisan ve üç Mayıs'ta üçüncülükleri olan bir isim. iki numaralı Great Realization Alfredo Triana Junior ile şans verdiğim diğer bir isim. yedi numaralı Muscle Up Weston Hamilton'la şans verdiğim diğer bir isim. İki isim daha yazacağız burada. dört numaralı Drama at the Border Gustavo Herrera ile ve kariyerin ilk startında sürpriz yapabileceğini düşündüğüm üç numaralı Kilkenny Ronald Richard'la şans verdiğim diğer bir isim. Burada bir tek e, altı numaralı Force Louis yazmadık. Roman Cruz'la e, kötü sonuçlar almış. E, tek bırakmamak adına bunu da yazıp kapatabilirsiniz bu ayağı.
Bir sonraki ayak, beşinci ayak, üç yukarı İngilizlere mahsus handikap bir koşu. bin dokuz yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda beş isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yirmi iki bin dolar toplam ikramiyeli bir handikap koşu. beş numaralı Drifting West e, burada büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Curtis Kimes'le start alacak olan son startında yirmi iki binlik handikap koşuda ikinciliği var. Favori olduğu son startı bin altı yüz metre kum pistte yirmi sekiz Mart'ta bu hipodromda. Ben yanına iki isim daha ekleyeceğim. iki numaralı Hold Tight, Candy Wright yavrusu Adrian Ramos'la start alıyor. bin yedi yüz metre kum pistteki son startında seksen bin dolar toplam ikramiyeyle bir Black Type koşuyu sekiz buçuk boy farkla kazanan bir isim. Bir de üç numaralı Van Gilder Gerardo Mora'yla bu ayaktaki son önereceğim isim. Altılı Ganyan'ın son ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on bin dokuz yüz dolar olan üç numaralı My Real Diamond'la başladık. Gerardo Mora ile start alacak olan. E, bu sene üç startında bin yüz metre kum pistteki bu seneki ilk startını dört, yaklaşık beş boy farkla kazanıyor. Daha sonra yedi bin beş yüzlük satış koşularında üçüncülüğü ve ikincilikleri var. bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistlerde on sekiz Nisan ve iki Mayıs'ta. dört numaralı True Glory bir önceki startındaki bin yüz metre kum pistte on dokuz Nisan'daki koşuyu beş boydan fazla bir farkla kazanıyor. beş numaralı Concrete Finisher Jose Medina ile şans verdiğim diğer bir isim. O da yirmi yedi Nisan'da bin iki yüz metre kum pistteki son startını yarım boy farkla aynı jokey ile kazanmış bir isim. Son olarak da altı numaralı Magic Carpet Alfredo Triana Junior ile şans verdiğim diğer bir isim. Bu seneki son üç startında iki üçüncülüğü bir de ikinciliği var yedi bin beş yüzlük satış koşularında. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinden, e, faydalanabilirsiniz. Web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda e, bakın Screaming By e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman e, ilgili atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin.
İlk ayak altı numaralı Dixieland Candy, üç numaralı Big Tiny, yedi numaralı Angels Cut, bir numaralı Hey Roxy ve iki numaralı She's Hot Flash. İkinci ayakta üç numaralı She's Fire and Ice tek olarak önerdiğim isim. Üçüncü ayakta iki numaralı Sweet Tea Red, T-Red, bir numaralı Candy is a Dandy ve beş numaralı Lena's Shadow. Dördüncü ayakta sekiz numaralı Bet Your Life, beş numaralı Kirby Derby, bir numaralı Some Dude, iki numaralı Great Realization, yedi numaralı Muscle Up, dört numaralı Drum at the Border ve üç numaralı Kilkenny. Beşinci ayakta da beş numaralı Drifting West, iki numaralı Hold Tight ve üç numaralı Van Gilder. Son ayakta da üç numaralı My Real Diamond, dört numaralı True Glory, beş numaralı Concrete Finisher ve altı numaralı Magic Carpet. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum. Hepinize iyi günler.